Adım Derya. Hayatım boyunca rasyonel ve mantıklı biri oldum. Paranormal olaylara, ruhlara, hayaletlere asla inanmadım. Ancak yıllar sonra bile zihnime kazınan o tek bir gecede her şey değişti. Şimdi size anlatacaklarımı yaşadığım yer olan yüz yirmi dokuz numaralı apartmanın ardındaki karanlık sırlarla yüzleşmeye başladığım geceyi anlatıyorum. Bu hikayeyi duyduğunuzda belki bana inanmayacaksınız. Belki de beni deli olarak düşüneceksiniz. Ama size anlatacaklarım yaşandı. Bunlar benim gerçeğim. Her şey arkadaşlarımla buluştuğum bir akşam yemeğinde başladı. Biri laf arasında, şehrin biraz dışındaki eski ve terk edilmiş yüz yirmi dokuz numaralı apartmandan bahsetti. Biliyor musunuz? O binanın en üst katında iki kız öğrenci gizemli bir şekilde ölmüş, dedi arkadaşım. Söylentiye göre iki bin dokuz yılında, gece yarısı bir sıfır sıfır sularında, iki kız öğrenci mumlarla dolu odalarında garip ritüeller yapıyormuş. Birçokları bunun bir tür satanist ayin olduğunu söylese de gerçekte ne olduğunu bilen yoktu. Apartmanda o gece, tuhaf bir deprem yaşanmış ve tüm eşyalar sağa sola savrulmuş, camlar kırılmış. Kimse ne olduğunu anlamadan kızlar ölmüş. O günden sonra kimse o binaya girmeye cesaret edememiş. Arkadaşlarımın anlattıklarını gülerek dinlerken bir an göz göze geldik. Bir cesaret, oraya gidip gerçekten neler döndüğünü görmek istiyorum dedim. Korkutucu bir macera olabilirdi. Belki de hayatımda eksik olan heyecanı bulacağımı düşündüm. O gece eve dönerken içimde tuhaf bir his vardı. Sanki bir ses bana oraya gitmem gerektiğini fısıldıyordu. O apartmanın duvarlarının ardında gizlenen bir şey beni çağırıyordu. Ertesi akşamüstü, yüz yirmi dokuz numaralı apartmanın önüne geldiğimde, tüylerim ürperdi. Binanın pencereleri siyaha boyanmış gibi. İçeriye hiçbir ışık girmiyordu. Rüzgarın uğultusu binanın içinden geliyormuş gibi yankılanıyordu. Kapının yanındaki tabelada numara zar zor okunuyordu. yüz yirmi dokuz sayısı paslanmış metal harflerle silik bir şekilde görünüyordu. Sanki bu binanın geçmişi burada yaşayan insanların hikayelerini sonsuza dek gömmek için karanlık bir örtüyle kaplanmıştı. İçeriye adım attığımda, ağır bir çürüme kokusu burun direğimi sızlattı. Karanlık koridorları geçerken, her köşede bir gözün üzerimde olduğunu hissediyordum. Yukarıya, en üst kata çıkan merdivenlere doğru ilerlemeye başladım. Her bir adımımda kalbim hızlanıyor. Nefesim daralıyordu. Merdiven basamaklarının her biri gıcırdayarak, sanki orada olmamam gerektiğini hatırlatıyordu. Fakat içimdeki merak daha ağır basıyordu. Beni çağıran şeyin ne olduğunu öğrenmek zorundaydım. Sonunda en üst kata ulaştım. Oda kapısının önünde durduğumda, içimde tuhaf bir huzursuzluk hissi belirdi. Kapının hemen önünde duran eski, yanmış mumlardan birkaçının kalıntıları hala yerdeydi. Derin bir nefes aldım.
Ellerim terliyordu. Kapıyı açtım ve içeriye adım attım. İçeriye girer girmez boğucu bir hava yüzüme çarptı. Odanın ortasında bir çember şeklinde dizilmiş mumların yerleri hala belliydi. Sanki o gecenin izleri bu odada ölümsüzleşmişti. Bir anlığına o kızların burada geçirdiği son anları hissettim. Korku, endişe, çaresizlik. Tüm bu hisler üzerime yoğun bir şekilde çökmüştü. Bir adım daha attım. O an odanın kapısı kendiliğinden kapandı. İçerisi tamamen karanlık oldu. Ürperdim. Bir an nefes almakta zorlandım. Tam o sırada kulaklarıma fısıltılar gelmeye başladı. Kulağıma fısıldayan sesler, anlam veremediğim kelimeler söylüyordu. Sanki o kızların son anlarına tanık oluyordum. Gözlerim karanlıkta etrafı tararken bir gölge belirdi. O geceden sonra odayı terk ettiğimde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Peşimde bir şey varmış gibi hissettim. Dışarı çıktığımda içimdeki korku hala dinmemişti. Ama ne yaparsam yapayım, ne duyarsam duyayım, o apartmanın karanlık sırrını çözmeye kararlıydım. Bu sadece başlangıçtı. O günden sonra yüz yirmi dokuz numaralı apartman zihnimden çıkmadı. Orada yaşadıklarımı düşündükçe içimdeki korku ve merak bir arada büyüyordu. Her gece o karanlık odada hissettiğim soğuk, kemiklerime kadar işleyen fısıltılar yankılanıyordu. Ancak bir yandan da sanki bir şey beni geri çağırıyordu. Sanki o apartmanın bilinmeyenleri, huzursuz ruhları benden bir cevap bekliyordu. Aradan birkaç gün geçtikten sonra tekrar oraya gitmeye karar verdim. Kendi kendime korkmamam gerek dedim. Belki geçmişte yaşanan olaylar hakkındaki gizemi çözebilirsem, içimdeki bu huzursuzluğu da dindirebilirdim. Ancak bu defa yalnız gitmeyecektim. En yakın arkadaşım Elif'e her şeyi anlattım. Kulağa ne kadar saçma gelse de, beni yalnız bırakmamaya söz verdi. Gece yarısına yakın saatlerde tekrar apartmanın önündeydik. Elif'in yüzündeki gergin ifadeyi görmek beni daha da tedirgin etti. Apartmanın içine adım attığımızda o ağır, tarif edilemez koku yine etrafımızı sardı. Bu defa daha yoğundu, daha boğucu. Koridor boyunca ilerlerken sanki duvarlar üstümüze geliyordu. Karanlık birer canlı gibi nefes alıp veriyorlardı. Basamakları çıkarken, her adımdan sonra arkamızdan birinin daha basamaklara bastığını hissediyorduk. Fakat her döndüğümüzde hiçbir şey göremiyorduk. En üst kata geldiğimizde Elif'in elini tuttum. Kapının önünde biraz bekledik. Kalp atışlarımız, neredeyse sessizliğe gömülmüş apartmanda yankılanıyordu. Elif kapıyı açmak üzereyken kulağıma fısıldayan o tanıdık sesleri tekrar duymaya başladım. O an Elif'in gözlerinin bir noktaya odaklandığını fark ettim. Yavaşça baktığımda, karşımızdaki duvarda tuhaf izler olduğunu gördüm. Uzaktan bakınca sadece eski duvar çatlakları gibi görünüyordu.
Ancak dikkatlice incelediğimde çatlakların kızların o gece söylediği iddia edilen garip sembollere benzediğini fark ettim. Üzerimize yayılan soğuk bir hava dalgası sanki her yandan hücum ediyordu. Elif'in elini daha da sıkı tuttum. İçeriye girdiğimizde mumların çember şeklindeki izleri hala yerindeydi. Odaya adım attığımız anda içeride kimse yokken yankılanan bir ayak sesi duyduk. O kadar netti ki sanki birisi ağır ağır odanın etrafında dolanıyordu. O an Elif'in yüzüne baktım. Gözleri kocaman açılmıştı ve nefesi kesilmiş gibiydi. Tam o sırada odanın ortasındaki çemberin içinde yer alan bir mum aniden kendi kendine yandı. İkimiz de olduğu yere çakılıp kaldık. Mum alev aldıkça odanın dört bir yanında gölgeler hareket etmeye başladı. Ancak bu gölgeler sanki birer figür gibiydi. Her biri eski bir hikaye anlatıyormuşçasına duvarlarda dans ediyor. Fısıltılarını yaymaya devam ediyordu. Elif, Derya, çıkalım buradan dediğinde sesindeki korku beni irkiltmişti. Ama hareket edemiyorduk. Ayaklarımız sanki yere yapışmış gibiydi. Gölgelerin arasından bir yüz belirdi. Derin boşluklara gömülü gözlerle bize bakıyordu. O an, kızların ölümlerini duyduğumda hissettiğim korku ve çaresizlik dalga dalga üzerime çöktü. Bu yüz, o geceden bir izdi. Bu odada yaşananların yankısıydı. Elif, ellerini yüzüne kapatıp dua etmeye başladı. O sırada pencerenin camı büyük bir gürültüyle kırıldı ve parçaları etrafa saçıldı. Yerde yatan cam parçalarında yüzümüze yansıyan ifadelerimizi görüyordum. Korkudan kaskatı kesilmiş, dehşete kapılmış gözlerle donup kalmıştık. Gözüm kırık camların kenarındaki hafif bir hareketlenmeye takıldı. Sanki cam kırıklarının arasında siyah bir gölge kıpırdıyordu. Daha dikkatlice baktığımda gölgenin bir şekil aldığını, ince, uzun parmakları olan bir el gibi göründüğünü fark ettim. Bu noktada artık kaçmak istedik ama sanki apartman bizi bırakmak istemiyordu. Kapıya doğru yöneldiğimizde karanlık bir güç, yüzümüzü tekrar odaya çevirmeye zorladı. "Gelin," diyen ürkütücü bir fısıltı duyduk. Ses, kızların ölmeden önceki son anlarını yaşıyor gibi yankılanıyordu. Bir çağrıydı bu, bir yardım çığlığı ya da başka birini daha bu lanete sürükleme isteği. Elif koluma sarıldı ve tüm gücüyle beni çekerek kapıdan dışarı çıkardı. Apar topar merdivenlere koştuk. O korkunç fısıltılar peşimizden gelirken dışarıdaki serin havayı yüzümüzde hissettiğimizde kendimizi dışarı atmayı başardık. Apartmanın karanlık silüeti arkamızda yükselirken, hissettiğim tek şey bu hikayenin henüz bitmediğiydi. Fısıltılar susmuyordu. Sanki bizi her an geri çağırmak için bekleyen bir karanlık kapıda bekliyordu. O gece uyumadım. Gözlerimi kapadığımda odadaki gölgeler, yanmakta olan mumun çevresinde dönen silüetler zihnimde dönüp duruyordu. O iki kızın peşimi bırakmayacağından emindim. Ve o an anladım ki, bu sadece başlangıçtı. yüz yirmi dokuz numaralı apartman beni bırakmaya niyetli değildi.
ruhumun derinliklerinde karanlık bir iz bırakmıştı ve artık geri dönüp yüzleşmekten başka bir seçeneğim yoktu. Aradan günler geçti ama o gece yaşadıklarımız zihnimde her an yeniden canlanıyordu. Elif bile benden uzaklaşmıştı. Konuştuğumuzda gözlerindeki korkuyu fark ediyordum. O apartmandan bahsetmememi istiyordu. Sanki sözcükler bile laneti geri çağıracakmış gibi. Bir gece, uyuyamadığım bir anda apartman numaramın yüz yirmi dokuz olarak değiştiğini gördüm. Bunu nasıl açıklayabilirdim? O an panikle gözlerimi kapattım. Kalbim hızlı hızlı çarpıyordu ve tekrar o korkutucu fısıltıyı duydum. Geri gel. Tüm cesaretimi toplayarak tekrar o apartmana gitmemeye karar verdim. Ancak bu lanet üzerimden kalkmıyor gibiydi. Evde yalnız kaldığım her gece, karanlık köşelerde bir gözün beni izlediğini hissediyordum. Sanki odadaki ruhlar peşimi bırakmamaya yemin etmişti. En sonunda, ne yaparsam yapayım onların kurbanı olduğumu anladım. Gözlerim kapalı bile olsa, yüz yirmi dokuz numaralı apartman zihnime kazınmıştı. Orada, karanlıkta, ruhları huzura kavuşamayan iki öğrenci beni bekliyordu. O gün bugündür yüz yirmi dokuz numaralı apartman sadece bir hikaye değil, kendi kabusumun sonsuz parçası olarak hayatımda sürüp gidiyor.